Hoş geldiniz. Esnaf, memur, toptancı, soğancı, patatesçi, marketçi, kalacak yurt bulamayan öğrenci derken terörist ilan edilmeyen bir kebapçılar kalmıştı. O da oldu. Şimdi onlar da terörist. Pardon ama bunlar terörist ise PKK, FETÖ ve IŞİD'i nasıl tanımlayacağız? Yahu çocuk üniversiteyi kazandı, yurt bulamıyor ki bunların sayıları yüz binlerdir ve aileleri çaresiz. Öyleyken ülkeyi yönetenlerin yaptığı sorunu çözmeye çalışmak yerine o gençleri PKK ve IŞİD ile özdeşleştirmek olmuyor mu? Sadece terörist ithamında değil, pek çok başlıkta AKP'nin şakülü kaymış durumdadır. Türkiye açlığın, yoksulluğun cenderesinde ve dışarıda büyük yıkımlar yaşanırken Tayyip Erdoğan'ın gündeminde çukurlar, asfalt ve CHP'li belediyeleri hedef yapmak var. Keza şu ana kadar üniversite açtık diye profesörü olmayan tabela üniversiteleriyle övünüyor. İyi de o sözde üniversitelerden mezun olan çocuklar şu an işsiz ve aç. Tayyip Erdoğan keza akıl almaz bir biçimde anayasanın ilk 4 maddesi üzerinden Kemal Kılıçdaroğlu'na saydırıyor. Oysa ilk 4 madde ve laiklik olmasın diye kendi adamı, kendi Yüksek İstişare Kurul üyesi olan İsmail Kahraman'dır. CHP lideri dün Erdoğan'daki bu unutkanlığı ya da saptırmayı sağlık sorunu olarak yorumlayıp sağlık raporu talep etti. Hülasa Tayyip Erdoğan'ın artık her sözü tartışılıyor ve olumlu zerre bir iz bırakamıyor. İfade ettim, temel sorunlar yerine basit polemiklerle idare ediyor. Oysa her yerden kötünün kötüsü haberler ard arda geliyor. Mesela Johns Hopkins Üniversitesi'nden dünyaca ünlü ekonomist Profesör Doktor Steve Hanke dün Türk lirası ve ekonomisi için aynen şunu söylemektedir. Türk lirası batan bir gemidir ve Tayyip Erdoğan o geminin kaptanıdır. Lira tüm zamanların en düşük seviyesine ulaştı. Bu Erdoğan'ın çılgın İslam finans fikirleri ve mantıksız derecede düşük faiz oranları sayesindedir. Sevgili seyircilerim, bir diğer sıcak veri New World Wide'dan. Son 3 yılda Türkiye'yi terk eden iş insanı yani Dolar milyoneri sayısı 23 bini geçmiştir ki nüfusa göre bu dünya rekorudur. Tayyip Erdoğan bu soruları cevaplayacağına yurt bulamayan <laughs> öğrencilerle uğraşıyor. Bu arada ikide bir ekonomimiz iyi, şu kadar rezervimiz var, kriz filan yok da diyor. İnsaf ey Tayyip Erdoğan, eğer kriz yok ise Tarım Kredi Kooperatifi yani devlet 1000 adet market açsın emrini niye verdin? Özgür Özel'in ifadesiyle Türkiye alevler içinde, Tayyip Erdoğan saçını tarıyor. Yani başka alemlerdedir. Bakın yeni bir gelişme daha, iktidar Boğaziçi Üniversitesi'nin çok kıymetli olan arazisini satıp imar değişikliğiyle rant yaratmanın peşinde. Bana gelen bilgilere göre orada sadece bir rektörlük binası kalacakmış. Üniversite topyekün yandaş müteahhitlere yaptırılan yeni havalimanı civarına taşınacakmış. Amaç Boğaz'ın en pahalı arazisine yeni rezidanslar dıkıp Araplara satmak ve günü kurtarmak. Milletten gizliyorlar an itibariyle Türkiye'nin neyi var neyi yok zaten satışta. Elde kalan son hazine arazileri, ormanlar peşkeştir. Yanan yerler için bile pazarlıklar yapıyorlar. Çünkü kaynak yani para bulamıyorlar. Zira Türkiye'nin CDS'leri yani risk primi zirvededir. Adeta Arjantin misaliyiz. Değerli seyircilerim, gelelim dün İstanbul'da yaşanan rezalete. Bir kere daha kanıtlandı. Devletin içinde başka bir özel devlet daha var adeta ve o ne derse oluyor. Hadise malum, Bilal Erdoğan'ın vakfı yani TÜGVA, Büyükada İskelesi'nin üst katını İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden aylık 2500 liraya kiraladı ki ihaleye çıkılsa oranın kirası 50 bin liradan aşağı olmaz. Kiralanan o yerde bir ara AKP toplantıları yapılmıştı. Ardından bu yer TÜGVA tarafından üçüncü bir isme yani bir yandaşa devredilmiş. Ekrem İmamoğlu belediye seçimlerini kazanınca Adalara bir sefer gittiğinde bu durumu görmüş ve konuyu araştırtmış. Hadiseyi enine boyuna öğrenince de bu mekanı ada halkının faydasına sunmak için yargı nezdinde harekete geçmiş. Mahkeme TÜGVA protokole uymadığı için tahliye kararı vermiş. Lakin TÜGVA 27 Ocak 2021 tarihinde yürütmeyi durdurma kararını çıkartmış. Ancak İstanbul 2. İdare Mahkemesi 28 Mayıs 2021 tarihinde verdiği hükümle yürütmeyi durdurmayı kaldırmış ve bu şekilde kiralanan binanın tahliye edilmesinin önünü açmış. Bunun üzerine belediye görevlileri yargı kararı doğrultusunda tahliye için binaya giderken devletin polisi devletin zabıtasının karşısına dikilmiş ve tahliye edemezsin demiş. Mahkeme kararı polis amirine ibraz edilmiş fakat emir böyle cevabı alınmış. Evet değerli seyircilerim, işte Türkiye'nin hali pür melali dün itibariyle aynen böyledir. Kendini yargının üstünde, yani devletin içinde devlet gibi görenlerin fotoğrafıdır bu. Şaka filan değil. Mahkeme kararını tanımayız diyorlar ve devletin polisi bunu diyenlere bekçilik, fedailik yapıyor. Peki söz konusu o isim kim midir? TÜGVA'nın başındaki Bilal Erdoğan'dır. Cevap arıyorum. Bu Bilal kanunların üstünde midir? Değilse çıksın, konuşsun, açıklasın. Nedir mahkeme kararını tanımamak? Bakın bu yol açılırsa devleti yaşatamayız. Devlet denilen organizasyon yasa ve kurumlarla kaimdir. Söyleyin, kanunları tanımamak, devleti tanımamak, yani ona baş kaldırmak değil midir? İçişleri Bakanı, İstanbul Valisi soruyorum, neredesiniz? O polisi oraya niçin gönderdiniz? En önemlisi her şeye karışan ve oğlu söz konusu olan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, niye suskunsunuz? Yapılmak istenen güç gösterisi ve yeni korku dalgası yaratmak, yaymak mıdır? Başka bir anlatımla biz kanunların bile üstündeyiz mesajı mı verilmek isteniyor? Bakın bu yapılan lamı cimi yok, devletin yere serilmesidir. Değerli dostlar, bu olanlarla sadece devletimizi tüketmiyorlar.
Aynı zamanda milletimizi de karşı karşıya getiriyorlar. Kamu yani devlet gücü bu şekilde kanun dışı kullanılamaz. Ayrıca Büyükada'da yaşanan rezalet münferit değil. Pek çok yerde benzer manzaralar var. Bakın yine dün Kocaeli Anadolu Lisesi'nde çocuklar sınıfta arkadaşlarına şamata olsun diye paket çayları birbirine fırlatıp espriler yapmış. Vay sen misin bunu yapan? Cumhurbaşkanını alaylı bir şekilde taklit etmekten bu çocuklar hakkında tutanak tutuldu, iyi mi? Geldiğimiz yere bakar mısınız? Emin olun böyle şeyler totaliter rejimlerde bile olmuyor. Burada altı çizilmesi gereken o tutanağı tutan kamu görevlisinin utanılacak tavrıdır. O ya keskin militandır da onun için öyle davrandı ya da korkusundan o şekilde yaptı ki ikisi de söyleyin felaket değil midir? Yahu bu ülkede AKP öncesinde liderler televizyondaki skeçlerde yerden yere vurulur ve kimsenin gıkı çıkmaz, herkes güler, eğlenirdi. Kendi taklitleri yapılan siyasiler de herkesle beraber gülerdi. AKP ve Tayyip Erdoğan'la görüyorsunuz Türkiye nereden nereye geldi. Bu hal birlikte yaşama ve millet olunmaya engel bir haldir. Birileri bunu saraya anlatmalıdır. Bu olanları görünce Kemal Kılıçdaroğlu'nun sorumlu olan herkesten hesap soracağız açıklamalarına hak vermemek mümkün değildir. Evet, kamu görevlisi yasalar çerçevesinde hareket etmelidir. Emir aldım deyip durduk yerde adam öldüremeyeceğine göre yasa dışı diğer şeyleri de yapamaz. Yaparsa bedel öder ve bu husus ısrarla beyinlere kazınmalıdır. Dahası FETÖ örneği verilmelidir. Çok değil, birkaç yıl önce peygamber misali selamlanan Fethullah ile müritleri bugün nasıl hain olarak paspas durumundalarsa kanunsuzluk halinde AKP ile hareket edenlerin aynı akıbeti paylaşacakları sürekli olarak haykırılmalı, ortaya konmalıdır. Noktalamadan Meral Akşener'in dünkü şu değerlendirmesine imzamı attığımı söylemek istiyorum.
Akşener ısrarla tasarruf diyor ve Tayyip Erdoğan'ı buna davet ediyor ki çok çok haklıdır. Harcamaları her yıl katlanarak artan Tayyip Erdoğan ya da sarayın Sayıştay'a göre son faturası yıllık 2,8 milyar, yani katrilyondur. Bakın bu harcamadan %20 tasarruf edilse, abartmıyorum, eşittir onlarca öğrenci yurdu yapılacak kaynak demektir. Dünyanın hiçbir yerinde tasarruf tedbirleri uygulayan bir devlette Cumhurbaşkanı ben bunun dışındayım demez, diyemez. Fakat Tayyip Erdoğan dedi ve heyhat, hiç kimsenin gıkı çıkmadı ki. Hatırlayın, aynı tepkisizlik 600 milyon dolarlık uçan saray olayında da yaşandı. Adamın hangarında 10 küsür uçak varken yüzlerce milyon dolarlık yenisini aldı. Bütün Türkiye ise bunu seyredip paşa paşa kabullendi. Duyduk duymadık demeyin. Yanlışlara demokratik tepkisizlik yeni yanlışlara gel gel yapmak demektir. Noktalarken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.